YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma veya benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her yüklediğimde sizlere geliyor. Bazı yerlerini düzelttim. Yeniden okuyorum. Senin zirfinden ben nur isterim. Bakalım nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum YouTube'da. Evet, bu videomun altında da abone ola tıklayın, abone olun. Gecelerim uykusuzluk, halsizlik. Biz neşeli, üzgün hayat yaşadık. İnişli çıkışlı hayatı sürdük. Senin zirfinden ben nur isterim. Felekte sahan imtihandır, bildik. İstiyorum sonsuz aşkınla yanmak. Çeşitli düşmana hepten direnmek. Senin zirfinde ben nur istiyorum. Ben nur isterim. Sonsuz aşk. Gökçeoğlu kulun aciz yalvardı. Varlık hazineden senden diledik. Varlık hazineden senden diledi. Yeri göğü yaratana sığındı. Senin zirfinden ben nur isterim. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.